üç, iki, üç diyorum, iki diyorum, birden üç, iki yapıyorum. Evet arkadaşlar, sıfırdan motor kullanmayı ve dikkat etmemiz gereken e, noktaları öğreneceğiz. Yardımcım, yeğenim, o da ilk defa başlayacak bu işe. Öncelikle e, sen git Kars'tan çek o videoyu zaten. Hiçbir şey gözükmesin yani. <laughs> Yaklaşsana biraz abi. Hiç duymuyorum, nasıl bir kayıt o ya?
Tam çekiyor işte.
Çekiyor mu? Tamam.
Herhalde çekiyor, bilmiyorum.
Ah, yirmi dakika boşa gitme için. Hemen böyle dönüyoruz, bakıyoruz. Ve çekmiyormuş.
Çekmiyor mu?
Çekiyor bak, saniye geçiyor.
Tabii sen bunları sonradan kırparsın herhalde.
He, ben onları halledeceğim. Montajı düzelteceğim ama.
Tamam.
O zaman hemen gerekli detayları motorda, yani bu motorda nelere dikkat etmemiz lazım, gerekiyor. Onlara geçelim. Önce emniyet diyoruz ve kaskı takıyoruz. Oturalım şey motora. Motoru tanıyalım. Arka fren bu kısımda, ön frenimiz bu kısımda. Otomatik vites arkadaşlar, debriyajımız yok. Bu elektrik kesici, motor e, çalışırken motoru direkt e, keser, devre dışı bırakır. Kapalıyken motor çalışmaz, elektrik sistemi gitmez. Kontağımızın bir kapalı konumu bir de açık konumu var bu, bu noktada. İlk başta e, kontağımızı açık pozisyona getiriyoruz. Elektriğin gelip gelmediğini benzin ibresinin hareketinden öğreniriz, zaten anlarız. Benzin ibresi gördüğünüz çok milimetrik bir hareketlilik yaptı.
Abi yanlış ayakkabıyı giydim be.
Ondan sonra e, kontrol etmemiz gereken nokta şu elektrik e, kesici devrede mi değil mi diye. Şu an devre dışında olduğunu görüyoruz. Elektrik kesiciyi açalım. Şu an açık. Şimdi motoru çalıştırmak için bu e, scooter tarzı motorlarda e, biliyorsunuz marş düğmesi burada, burada kornamız, sinyallerimiz, gündüz farımız sürekli ışık yandığı için normal ışıklarımız, sadece uzun pozisyonu var bu motorda. Harici bir pozisyonumuz yok. Çalıştırmak için otomatik e, şeyleri, scooterları frenle birlikte marş motoruna basıyoruz. Ateşlemeye basıyoruz, ateşleme düğmesine. Yapalım. Motoru çalıştıralım. Frenle birlikte marşa basacağız. Ve gördüğünüz gibi motor çalışmadı. Motor niçin çalışmadı arkadaşlar? Bunlarda yan ayak korumalığı var. Hemen gösterelim bu noktada. Şu gördüğünüz korumada switch var burada. Switch olduğu için motoru devreye almıyor. Yani yan ayak unut, unutkanlıkla, yanlışlıkla unutup kalıp da e, şey yapmasın diye, bir yere çarpmasın, motoru kaza yaptırmasın diye o korumalığı koymuşlar. Kapatalım korumalığı.
Şimdi bir daha çalıştıralım. Gördüğünüz motorumuz çalıştı. Motorda ilk başta e, öğrenmemiz gereken şey ayaklarla motoru durdurmamamız. Frenle motoru durdurmamız lazım. İlk başta buna alışmamız lazım. Yoksa ileride sıkıntı yaşarsınız. Başta frenle şey yapmamızı öğrenmemiz lazım. Bir de gaz. Ben bindim, çevirdim, gittim davası yok arkadaşlar. İlk başta gazı verip ondan sonra frenle durdurmayı öğrenmemiz lazım. Bunu bir tatbik edelim. Gaz verelim, frenle duralım, ayakla değil. on tekrar yap bunu. Görüyorsunuz, ayak sürtmeyle değil, frenle durdurmayı öğrenmemiz lazım. Yoksa canımız yanar yani. Şimdi bu gaz kes, fren sık pozisyonunu direkt ileride gitmeyle değil, ilk başta manevrayla alıştıracağız kendimize. Çünkü ileri gidişlerde bizden uzaklaştığı zaman e, sürücünün dönüşü esnasında gaz teline biraz sıkı kalabiliyor. Heyecan yapabiliyor. Başta yanımızda dönmeyi öğrensin. Ondan sonra ileride zaten kendisi devam ettirir. Evet İlhan, bir şey yapalım. Dönüş yapalım gaz kesle. Gaz verecek, çekecek, verecek, çekecek. Bu şekilde dönüş yapmayı öğrenecek. Ve en az en çok unutulmaması gereken davalardan biri. Ayakla durdurmak yok. Frenle durduracağız arkadaşlar. Bunu alışkanlık haline getireceğiz kendimize. Bu pozisyonlara yakalanmamak için başta bu yuvarlak çizmeyi yapmamız lazım. Şimdi sürücümüz ilk başta direkt ileri gitmeyi öğrendiği zaman rahat, basit, kolay ama dönüş ve manevra esnasına geldiği zaman bu şekilde atak yapabiliyor. Gaza eli takılı kalabiliyor. Ondan sonra istenmeyen görüntüler ortaya çıkmış olabiliyor. Bunun için ilk önce şu manevra hakimiyetini kavrasın. Ondan sonra düz gidip ee, düz gitme eğitimini daha rahat, daha basit bir şekilde öğrenebilir. Evet, sevgili İlhan, ileri gidelim, ileriden bir dönüş yapalım. Tekrar geri gelelim.
Gaz kesmeyi öğrenmemiz lazım arkadaşlar. Elimizi alıştırmamız lazım. Çünkü genelde gaza basılı kalıyor ellerimiz o heyecanla. O esnada da istenmeyen sonuçlar ortaya doğuruyor. Bunu kesebilmek için ilk önce gaz kesmeyi başarabilmemiz lazım. Bunların pratiğini yapacağız. Gitme, durma, gitme, durma. Biraz canı sıkıcı. En azından daha güvenli. Hayatta tutunmak açısından. Evet arkadaşlar, eğitimlerimiz trafiğe kapalı ortamlarda kargalarla birlikte yapılmaktadır. Bunun şeyini, bilgisini verelim. İlhan bir daha deneylerden dönmeyi. Şimdi motor kapatmayı göster bize. Nasıl kapatacağım motoru? Evet. Bu şekilde teslim et motoru. Ayaklı.